Evet, o zaman üç deyince Karagöz diye sesleniyoruz. Bir, iki, üç. Ama arkadaşlar ya, aranızdan bazıları bak arkadan karga göz diye sesleniyorsunuz ama ya. Karga göz değil, karagöz diyeceksiniz. Hadi bakalım. Bir, iki, üç. He, he. Şimdi de kara uyuz diye sesleniyorsunuz. Neyse. Ben şimdi, ben şimdi Karagöz'ü çağırırım. Bak nasıl çağırıyorum, iyi dinleyin. Aman Karagöz'üm yar bana bir eğlence.
Kafana geliyor düdüklü tencere.
Yar bana bir eğlence medet.
Kafana geliyor yumurtalı sepet.
Aman Karagöz'üm gelsene.
Sensin sakallı kertenkele.
Karagöz'üm sesime... Allah Allah. Karagöz'üm yar bana bir eğlence aman.
Hacı Cavcav yürü git buradan.
Aman Karagöz'üm gelsene.
Vallahi fazla uzatma, aşağı tepelerim seni ha.
Bak Karagöz'üm sesime gel.
Vallahi iniyorum aşağı.
Karagöz'üm gelsene.
Bak uzun uzun ettin ama geliyorum ha.
Karagöz'üm aşağıya gel.
Bak gelirsen pataklarım.
Aman Karagöz'üm gelsene.
Vallahi kafana geliyor şimdi ha.
Karagöz kara... Bak şimdi gelmiyor. Ben sana sorarım şimdi. Dur bakayım ben sana şimdi ne yapacağımı biliyorum. Karagöz'üm, Karagöz'üm.
Ne var? Ne oldu? Ne var? Ne var? Allah Allah, ne var?
Karagöz'üm senin o vücudunun üstünde yuvarlak bir şey var. Ne o?
Ee, baş.
Hayır.
Allah Allah. O zaman taş.
Hayır.
Allah Allah. O zaman kaş.
Hayır.
Buldum. Kuş.
Hayır Karagöz'üm, bilemedin.
Allah Allah. Taş değil, baş değil, kaş değil, kuş değil. Bu ne ya?
Karagöz'üm, senin o başındaki var ya kocaman bir kabak, hem de bal kabağı. İçi de boş. <laughs>
Allah. Yedim seni. Tutmayın beni. Gidiyorum. Tutmayın beni. Allah. Hopmalı cumbalı Allah.
Al sana, vurma bana Karagöz'üm, yapma. Ah, yapma Karagöz'üm. Ah, geber, geber. Oh, ay. <laughs>
Ay vay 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 anam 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 oy. Ay. Öldüm bayıldım eski minderler gibi yerlerde yayıldım. Bay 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 bay. Oy anam anam ay. Oo. Oy benim mangal takımlarım. Vay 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 benim. Oy. Of benim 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 benim. Oh. Hacı Cavcav sen buraya gel bak ben sana neler edeceğim neler kötü seni. Oy benim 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 benim. Vay kelim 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 anam anam anam. Oy belim, vay kelim, oy belim, oy kelim. Ay. Hop, ay. Ana şapkam yine açılıyor. Hop. Allah Allah. Hop.
Tüh ya, hayda. Ne oluyor kafam? Biraz kafamızı kaşıyalım, belki oturur o zaman. Hop! Ee, tamam oturdum sen. Allah Allah. Bu sefer takacağım, tamam. Hop! Heh. Allah Allah. Hey, Allah Allah. Hep Hacivat'ın yüzünden ya köfte hor. Sabah sabah indirdi bizi buraya, bağırttı çağırttı, gördün mü ya? Ama sen buraya gel bak. Ben sana neler edeceğim neler.
Aman Karagöz'üm, sabahı şeriflerin hayrola.
Kafana düşsün kocaman bir karyola. Nereye kaçıyor?
Ah Karagöz'üm, canım Karagöz'üm, seni görünce diyorum ki şöyle Karagöz'üm, kadim dostum gelmiş, karşılıklı sohbet edelim tatlı tatlı.
Ne bağırıp duruyorsun? Patlıcan suratlı. Ay. Vallahi kendimi tutamıyorum. Hızımı aldım. <laughs> Ya normalde böyle bu, bu kadar kaba değilim ama hep Hacivat beni sinirlendiriyor. Ne yapayım ya?
Ah Karagöz'üm, canım Karagöz'üm, bak ne güzel buraya geldin, şöyle seninle karşılıklı sohbet edelim tatlı tatlı.
Ne bağırıp duruyorsun? Patlıcan suratlı, Allah Allah. Niye çağırıyorsun da beni buraya kaçıp gidiyorsun? Söyle bakayım dur.
Karagöz'üm yahu seninle iki hasbihal edelim, iki muhabbet edelim diye çağırdım buraya. Vallahi ne elin duruyor ne ayağın duruyor. Karagöz'üm dur, seni özlüyorum.
Ben de seni balkondan gözlüyordum. Tam buraya geldim işte.
Karagöz'üm bak okullarda kapandı. Artık bayram da geliyor, tatile gideceğiz. Ama sen kaç gündür evdesin, dışarı çıkmıyorsun. Bir sıkıntın, bir derdin mi var? Ne oldu Karagöz'üm?
Ah ah sorma.
Ne oldu Karagöz?
Vallahi sorma.
Ya Karagöz'üm ne oldu?
Ya sorma dedik ya.
İyi tamam, sormuyorum.
Ya sorsana canım, Allah Allah.
Karagöz'üm soruyorum sorma diyorsun, sormuyorum sor diyorsun. Vallahi sen de bir acayipsin ha. E, ne oldu?
Ya benim oğlan var ya, Yaşar.
Ee?
Vallahi okul bitti ama eh, derslere çalışma yok. Öğretmenini üzüyor. Arkadaşlarıyla iyi geçinmiyor. Şimdi tatile gideceğiz, ne yapacağız bilmiyorum ya.
He. Ya Karagöz'üm, biraz sen de ilgilenmen gerekiyor. Yani örnek olmak için biraz yapmak lazım Karagöz'üm, sadece söylemek yetmez. Mesela evde sen ne yapıyorsun? Kumandayı alıyorsun, ayaklarını uzatıp televizyon izliyorsun Karagöz'üm. Olmaz. Biraz kitap oku, beraber aktivite yapın, oyunlar oynayın. Arkadaşlar siz anne babanızla güzel oyunlar oynuyor musunuz? Ah Karagöz'üm ah. Neyse ben sana bunların hepsini öğreteceğim Karagöz'üm. Peki hangi dersi zayıfmış, ne yapıyormuş biliyor musun?
Vallahi bilmiyorum ki. Bir sürü dersi var. Türkçe dersi var, matematik dersi var, resim dersi var, müzik dersi var, drama dersi var, var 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 bir sürü dersi.
Karagöz'üm bir ciddi ol burada ya, bir şey anlatıyoruz ya. Bak bir sürü şey dedin orada, resim dedin, sanat dedin, müzik dedin. Aa Karagöz'üm sen müzik bilir misin? Müzik.
Ne? Ezik mi? Vallahi ben kebabın yanında bir ezme yerim. Ah, ah.
Karagöz'üm öyle değil, şarkı. Bak ben sana bir örnek vereyim, iyi dinle.
Bir mumdur, iki mumdur, üç mumdur, hum üç mumdur. Bana bir bade doldur, bu ne güzel dur haninna, haninna, haninna.
Eyvah eyvah.
Ne oldu Karagöz'üm?
Vallahi bir mum, iki mum, üç mum, dört mum. Herhalde elektrikler gidiyor ya.
Ya Karagöz'üm onu nereden çıkardın Allah Allah?
Ne bileyim ben mumları dizdim buraya bir, iki, üç, dört diye.
Karagöz'üm bu bir şarkı şarkı Allah Allah. Bak ben sana başka bir şarkı daha söyleyeyim. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Ne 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 ne?
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Sensin eşek!
Ya Karagöz'üm ne yapıyorsun? Bu Barış Manço'nun güzide bir şarkısı.
Allah Allah, böyle şarkı mı olur ya? Geçmişsin karşıma eşek diye bağırıyorsun canım ha.
Karagöz'üm Allah iyiliğini versin. Arkadaşlar bu şarkıyı hep birlikte söyleyelim mi? Haydi bakalım o zaman. Gelsin Karagöz'üm, dinle bak, güzel dinle, tamam mı? Hep beraber. Hop hop hop.
Kaç yıl oldu saymadım köyden göçeli, mevsimler geldi geçti görüşmeyeli. Hiç haber göndermedin o günden beri. Yoksa bana küstün mü, unuttun mu beni? Dün yine seni andım, gözlerim doldu. O tatlı günlerimiz bir anı oldu. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Yaban tayları çayırda tepişiyor mu? Çilli horoz kedilerle dövüşüyor mu? Sarı kız minik buzağıyı sütten kesti mi?
Kuzularla oğlaklar sevişiyor mu? Uzun kulaklarını son bir kez salla. Tüm eski dostlarından bir haber yolla. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Aa Karagöz'üm bak bu Barış Manço'nun güzel bir şarkısı.
Ay, ben bu şarkıyı nasıl bilmiyorum ya. Çok utanıyorum, utanıyorum, utandım.
Ne yapıyorsun Karagöz'üm?
Ne var ya Allah Allah.
Karagöz'üm hadi bakalım bir şarkı da sen söyle.
Ne? Ben mi söyleyeceğim?
Yok efendim, baban söylesin.
İyi o zaman baba. Baba.
Ya Karagöz'üm sen söyleyeceksin, bırak adamı ya.
Ha, ben mi söyleyeceğim? <coughs> Ee, başım ağrıyor, dişim ağrıyor, vay vay. Başım ağrıyor, dişim ağrıyor, vay vay.
Aa Karagöz'üm geçmiş olsun, ne oldu?
Yo.
Ne oldu Karagöz'üm, başın ağrıyor.
Yo yo, öyle olur mu ya? Bu bir şarkı.
Böyle şarkı mı olur Karagöz'üm? Şarkı dediğin şeyin bestesi güftesi olur.
Evet, tepsi tepsi köftesi olur.
Hayda çattık ya. Karagöz'üm vallahi sen ne söylersen tersinden anlıyorsun, tersinden.
Yok yok, ben Mersin değil, karpuzu Adana'dan alırım, Adana'dan.
Hayda yahu Karagöz. Ya senin kafan başka bir yerde, ne oldu Karagöz'üm?
Ya sorma. Ben iş arıyorum, iş. Kaç gündür iş bulamıyorum. Canım çok sıkkın.
Aa Karagöz'üm yahu senin benim gibi bir arkadaşım var, bak canı sıkılıyor. Niye yanıma gelmiyorsun Karagöz ya? Allah Allah. Karagöz'e iş, Karagöz'e iş. Karagöz'e iş, Karagöz'üme nasıl bir iş? Aa Karagöz'üm buldum. Yahu sen bizim mahallede bekçilik yapabilir misin Karagöz'üm? Yani böyle gelenle gidenle ilgileneceksin, yabancıları içeriye almayacaksın. Böyle bir iş yaparsan gidip yetkililerle konuşayım Karagöz'üm.
E, vallahi bilmiyorum ki yapabilir miyim?
Bilmiyorum Karagöz'üm. Sen burada beni bekle, ben yetkililerle konuşup geleceğim, tamam mı? Buralar sana emanet. Aman ya tanımadığın insanları buradan geçirme. Hadi kal sağlıcakla. Ya bu ne?
Allah Allah! Ya nereye bırakıp gidiyorsun ya? Hayda, ben ne yapacağım burada? Kim geliyor, kim gidiyor, ne oluyor burada ya? Allah Allah! Aa, bu kim ya? Aa, biri geliyor. Ay. Alo. Sen kimsin ya? Ay, vallahi bıktım ya. Yapmayın be. Hop hop.
Ay vurur ayan beyan, geldim kapına yayan. Sen değil misin beni ha bu hallara koyan? Ay dedin aya geldim, sana sevdaya geldim. Rize'den İstanbul'a yürüdüm yaya geldim. Ay vurur ayan beyan, geldim kapına yayan. Sen değil misin beni ha bu hallara koyan? Ay dedin aya geldim, sana sevdaya geldim. Rize'den İstanbul'a yürüdüm yaya geldim. Ya ben anlatamadım ya sen anlamayısın. Ellere yağmur oldum bana damlamayısın. Ya ben anlatamadım ya sen anlamayısın. Ellere yağmur oldum bana damlamayısın. Elimde çiçeklerim çoktur diyeceklerim. Aç kapıyı sevdim yoktur gidecek yerim. Boylarına bakarım saçına gül takarım. Kız senin gülüşüne İstanbul'u yakarım. Elimde çiçeklerim çoktur diyeceklerim. Aç kapıyı sevdim yoktur gidecek yerim. Boylarına bakarım saçına gül takarım. Kız senin gülüşüne İstanbul'u yakarım. Ya ben anlatamadım ya sen anlamayısın. Ellere yağmur oldum bana damlamayısın. Ya ben anlatamadım ya sen anlamayısın. Ellere yağmur oldum bana damlamayısın.
Ana bu kim ya? Hemşerim sen kimsin? Alo, nereden gelip nereye gidiyorsun?
Oy!
Ne oluyor ya? Allah Allah.
Oy!
Herhalde ambulans geçiyor. Vıy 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 vıy.
Sen beni tanır mısın?
Yok.
Babamı tanır mısın?
Yok.
Dedemi tanır mısın?
Yok.
Nenemi tanır mısın?
Ya ben senin sülalen nereden tanıyayım Allah Allah.
E sen beni tanımazsın, babamı tanımazsın, dedemi tanımazsın, nenemi tanımazsın, anamı tanımazsın, dayımı tanımazsın, emmimi tanımazsın. Sen bana niye selam veriyorsun?
Allah Allah. Ya Allah'ın selamı ya. Selamun aleyküm aleyküm selam ya. Çattık Allah Allah.
Ha, sen bana selam mı veriyorsun?
He, kavga mı edecektik? Allah Allah.
Ha, sen benimle kavga mı ediyorsun?
Ya yok hemşerim yok, yanlış anladın ya. Selam veriyorum, merhaba diyorum, yani günaydın diyorum. Selamun aleyküm diyorum. Allah Allah, çattık ya. Ya arkadaşlar siz gün, sabah olduğunda arkadaşlarınızı gördüğünüzde bir günaydın, bir merhaba demiyor musunuz? Bir selam vermiyor musunuz ya? Allah Allah.
Ha, sen bana öyle selam veriyorsun.
Sen nereden gelip nereye gidiyorsun? Söyle bakayım, ne işin var burada? Eline de almış vıy vıy vıy.
Ha, ben Hacivat Çelebi git dedi bakayım, git dedi mahallede dedi Karagöz ne yapay dedi, çalışayım çalışmayayım sen git bakayım seni durduracak mı dedi. Ben de kemençe elime aldım, hava da güzeldi, oradan Üsküdar'dan geldim öyle deniz havası aldım, aldım kendi kemençe. Tamam dur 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 dur.
Ay şişti kafam ya. Vır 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 vır. Tamam ben Hacivat'la konuşurum. Hadi sen git.
He, o zaman ben gidiyorum.
Güle güle.
Bak ben gidiyorum.
Güle güle.
Bak gidiyorum.
Ya yürü git Allah Allah. Bak gidiyorum bak gidiyorum. Bir yere de gittiği yok ya. Çattık ya vallahi Allah. Ben gidiyorum ben gidiyorum. Ana bu kim ya? Hayda. Aha bir daha gitti. Alo.
Aşağıdan gelir Türkmen boyu, aman aman. Selviye benzettim yarim boyunu, amanın yandım, amanın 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 yandım. Tilidine tilidine bandım, bedava mı sandın, para verip aldım. Tilidine suyuna da bandım, amanın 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 yandım. Tilidine tilidine bandım, bedava mı sandın, para verip aldım. Tilidine tilidine bandım. Sabahleyin erken çifte giderken aman aman, öküzüm torbadan düştü gülüm, amanın yandım, amanın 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 yandım. Tilidine tilidine bandım, bedava mı sandın, para verip aldım. Tilidine suyuna da bandım, amanın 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 yandım. Tilidine tilidine bandım, bedava mı sandın, para verip aldım. Tilidine tilidine bandım.
Ana. Bu kim ya? Hayda. Sırtında baltayla gelmiş gidiyor. Alo. Alo. Sen kimsin hemşerim? Alo.
Karagöz Efendi, Karagöz Efendi. Evden geliverin, ormana gideceğim, orman...
Ne? Ormana mı gideceksin? Ne yapacaksın? Yoksa ormandaki ağaçları mı keseceksin ha? Hı?
Aa Karagöz Efendi, ben ormandaki yaşlanmış ağaçların kuru dallarını kesiyorum. Ağaçları ben çok seviyorum Karagöz Efendi.
Aa ne kadar güzel. Ha bu arada ormanda çok bilinçsizce hareketler yapılıyor. Vallahi bir sürü ormanları yandı ya. Çok üzülüyorum. Sakın böyle şeyler yapma, ateş yakma sakın sakın aman ha.
Aa Karagöz Efendi, ben hatta böyle şeyler yapanlar varsa onları uyarayım Karagöz Efendi.
Aa vallahi helal olsun. Ormanlar hepimizin akciğerimiz, oksijen kaynağımız.
Ah Karagöz Efendi, ben şimdi gidivereyim de ormanın bakımını yapayım. Haydi kal sağlıcakla.
Güle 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 güle. Himmet Efendi de gitti. Hacivat hala ortada yok. Hacı Cavcav, Hacı Cavcav, Hacı Cavcav. Elma dersem gel, armut dersem gelme, tamam mı? Elma, armut, gelmiyor ya. Patates. Allah Allah. Domates. Yok gelmiyor gelmiyor. Nasıl yapsak? Hacı Cavcav.
Ah Karagöz'üm, canım Karagöz'üm. Mahallenin altından girdim, üstünden çıktım. Sırf senin şu işini çözüp sana yardımcı olmak için canım dostum Karagöz'üm.
Ah ah. Sabahtan beri sen geleceksin diye burada bekliyorum. Kimlerle karşılaştım bir bilsen.
Olsun Karagöz'üm. İşte insanlarla güzel konuş, iletişimi kur ki seni bakalım bu işi kabul edecekler mi etmeyecekler mi anlayacağız Karagöz'üm. Nasıl geçti?
Vallahi bilmiyorum, biraz zor geçti.
Peki Karagöz'üm, sen bu işi yapabilir misin? Ne diyorsun?
Ee, alışacağım yani, mecbur yapmam lazım, iş lazım ya şu an.
Hmm, tamam Karagöz'üm. Peki o zaman biraz daha çalışırsan, dikkat edersen bu işi seni aldırabilirim demeyeceğim. Çünkü aldırdım Karagöz'üm, işe kabul edildin.
Allah!
Arkadaşlar, herkes yaptığı işin hakkını verecek mi? Aferin, bak öğretmenleriniz de size ders veriyor, ders çalıştırıyor. Güzel güzel derslerinizi çalışın, öğretmenlerinizi üzmeyin, tamam mı? Karagöz'üm, seninle güzel bir oyun oynayalım mı? Şöyle kafan dağılsın.
Ne koyun bu?
Yok yok, oyun oyun Karagöz'üm, bak şimdi. Şöyle bir oyun oynayalım.
Nasıl?
Birbirimizin ismini değiştirelim.
Ay olmaz, ben Hacivat olmam.
Ya Karagöz'üm, senden zaten Hacivat olmaz, öyle değil ya. Yani böyle birbirimize farklı farklı isimler takalım.
Hayda, nerede çıktı bu ya?
Bak şimdi mesela sen böyle kırmızı kırmızı ne olsan? Buldum buldum buldum. Süpürge sapı.
Ne? Böyle isim olur be, değiştir.
Tamam Karagöz'üm, ben Mersin çiçeği olayım. Sen de süpür, süpürge sapı.
Olmaz, değiştir.
Tamam o zaman Karagöz'üm, ben Mersin çiçeği olayım, sen süpürge sapı ol.
E, bak gene aynısını diyor, değiştir ha.
Tamam Karagöz'üm, o zaman ben süpürge sapı olayım, sen de Mersin çiçeği ol. Tamam mı Karagöz'üm?
E, tamam, ne yapacağım?
Karagöz'üm, birbirimizin ismini besteli, güfteli bir şekilde söyleyeceğiz, tamam?
Söyle, Köfteli köfteli söyleyelim, tamam. Söyle.
Mersin Karagöz, Mersin'i Mersin'i Karagöz.
Allah Allah, ne güzel bu ya. Süpürge sapı Hacivat, süpürge sapı Hacivat.
Mersin Karagöz, Mersin Mersin Karagöz.
Vallahi güzelmiş bu oyun ha. <laughs> Süpürge sapı Hacivat, süpürge sapı Hacivat.
Mersin Karagöz, Mersin Mersin Karagöz.
Süpürge sapı Hacivat, süpürge sapı Hacivat.
Baban ne yer Karagöz, baban ne yer Karagöz.
Süpürge sapı Hacivat, süpürge sapı Hacivat.
Deden ne yer Karagöz, deden ne yer Karagöz.
Süpürge sapı Hacivat, süpürge sapı Hacivat.
Sen ne yersin Karagöz, sen ne yersin Karagöz.
Süpürge sapı... Süpürge mi? Süpürge sapı mı? Eyvah! İki dakikada bütün sülaleme süpürge sapı yedirdin. Al bakayım sana süpürge sapı. Vay köfte hor vay. Sabahtan beri süpürge sapı, süpürge sapı. Al sana süpürge sapı. Seni köfte hor seni.
Ah Karagöz'üm, yahu niye böyle yapıyorsun Karagöz'üm? Seninle güzel bir oyun oynayalım dedik.
Gene beni kandırdın. Köfte hor seni.
Ya Karagöz'üm sen olmazsan keyfimiz yerine gelmez ama seni seviyorum Karagöz'üm. E, Karagöz'üm hadi şimdi gidelim, sen de güzel bir işbaşı yap. Bayram daha geliyor, alışveriş yapacağız. Bayram hazırlığı var Karagöz'üm. Hadi bir veda et bakalım.
Ney?
Veda et, seyircimize gidelim.
Veda mı? Tamam o zaman. Veda.
Nereye gidiyorsun Karagöz'üm, dur.
Ne var ya?
Karagöz'üm öyle mi veda edilir ya? Biraz güzel veda et, süslü veda et.
Tamam o zaman. Süslü veda.
Allah Allah, yahu öyle değil Karagöz'üm, daha değişik.
O zaman elveda.
Hayda yahu Karagöz, ben sana böyle mi gösterdim? Ben sana böyle mi öğrettim Karagöz'üm? Hay vallahi çattık ya. Canım Karagöz'üm öyle değil bak. Oyunumuz erdi sona. Eğilip verelim selam demeden önce her ne kadar sürçülisan ettiysek affola.
Her ne kadar suç işlediysek
Onları getirmeyecek Karagöz'üm. Dur ya, söylediğimi tekrar et mübarek. Her ne kadar sürçülisan ettiysek affola.
affola.
Oyunumuz erdi sona. Eğilip verelim selam. İzleyenler beğendiyse alkışlarlar ve selam.